Kaldırabiliyor musun? Şu var. Şurada olması.
İsmim Ayhan Çalım. Dursunbey'de müteahhitlik hizmetleriyle ilgileniyorum. Son dönemlerde 2020 yılından sonra pandemi dolayısıyla insanlar inşaatlarda veya tarlada, bahçede bu ahşap ev yapma işine bayağı yöneldi. Bu arada tabii inşaat sektöründe de hızlı bir gelişme var. Dursunbey'de dolayısıyla kereste sektörünü de ilgilendiriyor. Yani şu anda Dursunbey keresteciliğinde tavan yaptı diyebiliriz. Fiyatlar da, iş yoğunluğu da. Tabii pandemi bazı iş gruplarını olumsuz yönde etkilerken bazılarını da olumlu yönde etkiledi. Bu tip olayların ekonomiye de katkı sağladığını düşünüyoruz. Olumlu yönde ya da olumsuz olanlar da var tabii ama kısa dönemde pandeminin bitmesini temenni ediyoruz. İnşallah iyi günlerde daha güzel işlerle buluşmak ümidiyle teşekkür ederiz.
İşlerimiz geçen seneye göre pandemi dolayısıyla %100 arttı. Hem fiyatlarda olsun hem de talepte %100 artış oldu. Kavak ticaretinde zaten Dursunbey kavak ve ahşap üzerine, çam üzerine çok bir yoğun talep almaya başladı. Yıllardan beri de bu talep vardı zaten. Pandeminin dolayısıyla %100 artış oldu. Yani daha fazla artış oldu. Hem bağ bahçe evlerinde hem de insanların çatı ve evlerinin terası yapmak için kavak ve çam ağacı daha yoğun kullanılmaya başlandı.
Ülkemizde koronavirüsün başlaması ile birlikte bungalov ev tarzı, ahşap ev tarzı ilgi arttı. Bu sektörde hizmet vermekteyiz. Önceki yıllara bakarak 2-3 kat daha işlerimiz daha da yoğunlaştı. Ahşap evlerden çok çelişki var halkımıza karşı. İşte ahşap yanar mı, çürür mü? Ama biz bu ahşapları emprene dediğimiz bizim ilçemizde Balıkesir, Dursunbey belediyemizin emprene tesisi vardır. Orada emprene oluyor. Ağacın ömrü 30 yıl, 40 yıl daha artmış bulunuyor. Kurt, böcektir, yanmaya karşılıklı 2-3 kat daha dayanıklıdır. Yani ısı yalıtım olarak gayet normal beton evlere göre daha fazladır ısı yalıtım olarak. Yani betondan daha sağlıklı. Sağlıklı bir yaşam. Pandemi sürecinde ilçemiz olduğu gibi bütün kereste sektöründe arttı. Ahşap ev olsun, kereste sektöründe olsun. Ahşaba olan ilgi geçen yıllara göre çok rahat %50 bir fark var.